Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'la bir şey yapacağım ama söylemeyeceğim. Sürpriz. Sürpriz de olmaz belli ama.
Evet arkadaşlar,
Hemen şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Geliyor. Önden geliyor.
Evet arkadaşlar.
Birazdan birazcık durdur.
Abi bu oyun. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımı gösteriyorum. Bir dakika. Bakın. Türk bayrağı açayım. Buralar.
Evet arkadaşlar.
Of, çok uzun. Buralar, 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 buralar. Ondan sonra buralar. Bitti.
Ne yaptım?
Şimdi Brawl Stars oynamaya geçelim.
Bu takım olabilir misin istersen?
Gerek yok. Arkadaşlar, şimdi görevimize bakalım. Gelin.
Bibi ile oynayacağız arkadaşlar.
Elmas kapmacada 100 savaş kazanacağız. Ama Nita'yla mı? Bence Jess ya. Jess alalım. Jess'i.
Don't mess with Jess.
Aa, saldırısı çok kötü. Ay, bu da çok kötü.
Watch out, here I come.
Aa, Colt. Benim bir yardımcıya ihtiyacım var, o da Panda gibi. Evet, oynayalım. Arkadaşlar, size bir maçta basket savaşını göstereceğim ben.
Eğlenceli.
Çok güzel. Aa, ben bir tane attım, ben bir tane attım.
Hadi oradan.
57 canım arkadaşlar ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar, ben birazdan kulübümü açıklayacağım, yani göstereceğim. Yeni bir kulüp kurdum. Ben hadi. İşte arkadaşlar, pandamla gidelim biz de. Pandam gidiyor şu an. Aa, teşekkür ederim Poco. Hadi Poco benim canımı fulledi bizim takımda. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aa, bizde Barley var. Aa, altın Barley. Ha. Güzel bir espri. Şimdi pandamıza gidelim. Orada El Primo var. Bu pandam halledebilir mi? Al işte pandam. Ya pandam da Kötü.
Arkadaşlar şu an
Evet arkadaşlar, çok güzel kazanacağız. Çok az kaldı. Arkadaşlar biraz sesini kısalım.
Arkadaşlar videoyu unutmayın. Bundan sonra like etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma oynayacağız.
Evet arkadaşlar, daha yeni kazandık şimdi. Zafer yazıyor burada.
Bir tane kupa verin.
Aa, ağlıyor. Jesse ağlıyor onların takımdan.
El Primo da diyor. Burada kafası kırık biri kafasına vuruyor. Halen kafası tarafta. Hayır, değil mi arkadaşlar?
Evet, yeniden oynayalım.
Arkadaşlar şurada yazı var ya, o şey Mortifi.
Evet arkadaşlar, bir tanesini kazandık.
Mor.
Mor. Bu sefer ben de yapayım.
Beklemedim.
Evet arkadaşlar, pandamı çağırdım. Pandam gitsin, biz canımızı fullleyelim.
Pandası mı tatlı mı mı?
Panda. Benim için panda arkadaşlar. Ay bir tane elmas. Of pandam. Pandam ölmüş pandam. İki elmas. Ben öldüm, iki elmasım vardı. Ya arkadaşlar kaybedeceğiz.
Evet arkadaşlar bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar bu sefer ben 9 dakikaya yaparım bence. Ne yapayım ya?
bağırdı. Arkadaşlar değil mi?
Oo.
Evet bağırdı. Hadi orada.
Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ya internetimden. Evet arkadaşlar, geri sayım başlıyor. Öleceğiz vallahi ya.
Arkadaşlar falan yani oyun güzelmi? Bugün sizlerle birlikte
Evet.
Arkadaşlar siz de Brawl Stars'ta bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bir dakikalığına durdurdum. Geri hemen döndüm. Ya of ya arkadaşlar, Barley'e nasıl öyle biliyorum? Arkadaşlar izlerken inşallah keyifli olur. Ya arkadaşlar kaybettik. Ben şimdi kulübümü göstereceğim. Hemen çıkayım. Kulüp. Ateş diyarı koydum. Şöyle. Şimdi bir maç daha atmayayım ben de ya. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Dükkandan 1-2 deneme yapalım. Kostümler. Ben şunu denemek istiyorum.
Triangulation rocks the nation.
<clears throat> Gelelim bakalım.
Let's uncover the mystery of history.
Arkadaşlar belli değil. Bir dahaki videom Mobile Legends olabilir benim.
Arkadaşlar, bununla uğraşmayalım. 10 dakika oldu. Çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye. Hemen yayınlarım belki.